Evet. Yavaş yavaş. SMS'ler geçiyor değil mi? Hasırcı Arnavut Köyü'nde derneğinde adına istiyoruz sevgiyle saygılar. Çorlu Meli Mustafa Tezol. Efendim, şurada sağ olsun derneklerimiz bayağı faal. Tamam, telefon alıyorum. Efendim, Avcılar'da Elmacık Köyü Derneği var. Elmacık Köyü şöyle bir takvim çıkarmış ve her sene Mayıs ayında bunlar şenlik yapıyorlar köyde. Yine güzel bir takvim çıkarmışlar. Bu Elmacık Köyü'nün derneğindeki bütün bu derneği kuranlar ve yönetimdeki bütün dostlara birliklerini, merasını, çiçeğini, efendim gölünü, her şeyini çıkarmışlar. Evet, alkışlayın, sağ ol.